Arkadaşlar bugün yeni yılın iki bin yirmi üçün ilk gününde sizlerle beraberiz. Biz e, hava sıcaklıklarının e, yaklaşık on dört on beş dereceleri bulduğu bugünlerde e, biz arılarımızı ziyarete geldik. Çünkü biliyorsunuz daha önceki e, videolarımızda arılarımız e, hava sıcaklığının on beş dereceyi bulduğu dönemlerde yavaş yavaş uyanışa geçerler ve doğaya çıkarlar. Evet, bulunduğumuz bölgede fındık ağaçları olduğu için fındık ağaçlarından polen de topluyorlar. Tabii bu dönemde arılarımızın biz e, uçmasını çok fazla istemiyoruz. Kış döneminde arılarımız e, kovanın içerisinde salkıma girerler ve kışı o şekilde geçirirler. Tabii uçmaya başladıklarında ömürleri de kısalacağı için e, bizim hoşumuza gitmez. Çok fazla yavru yapmasını da istemeyiz. Çünkü hava sıcaklıklarının özellikle gece e, on derecelere, on derecenin altına indiği durumlarda yavruları mevcuttaki arıların ısıtamamasından kaynaklı yavru çürüklüklerine neden olabilir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arılarımızın uçuş delikleri açık ama şu anda uçmuyorlar. Hava sıcaklığı her ne kadar on beş derece de olsa tabii kış ayının da etkisiyle arılarımız çok fazla uçmazlar. E, tabii e, şu anki bulunmuş olduğumuz saat öğleden sonra ikindi vakitleri de olması bu konuda tabii ki etken. E, ben şimdi sizlere daha önceki e, arılarımı ziyaret ettiğimde özellikle e, Ekim aylarında arılarımızın nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Tabii o zaman arılarımız kışa hazırlık yapıyorlar. Doğadan buldukları polenleri stok haline getirip kış yiyeceğini hazırlıyorlar. Görüyorsunuz ayaklarında da polenleri taşıyorlar. Gayet aktif durumdalar. Tabii bugünlere geldiler. Şu an içeride stokları, her şeyleri hazır.
Tabii arkadaşlar, hava sıcaklıklarının bu şekilde ilerlemesi doğamız için çok da iyi değil. Neden iyi değil onu da biraz anlatalım isterseniz. Biliyorsunuz ki ya kar yağmazsa toprak suya doymaz ve barajlarımız da susuz kalır. Susuz kalmak demek yaşamın aslında son bulması demek. Bunu hiçbir zaman tasvip etmeyiz. Aslında geçmiş zamanlara baktığımız zaman daha fazla kar yağıyordu. Mevsimler daha fazla normal bir şekilde seyrediyordu. Ama artık yavaş yavaş bunların da daha dengesiz bir grafik çizdiğini görmekteyiz. Tabii bu gelecekteki yaşam için, tüm canlılar için olumsuz bir durum ortaya çıkarmakta. Bunu bizler doğa severler olarak, bu dünyada yaşayan canlılar olarak ve insanlar olarak Bizler de bu dengenin korunması için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekir. Aslında her şey bizim için, tüm canlılar için, tüm canlıların yaşaması için. Bugünlerde normalde kar yağması lazımdı. Tüm canlılar yavaş yavaş kış uykusuna geçmeye başlamaktadırlar. Ona göre önlemlerini aldılar. Ona göre doğada gizlenmesi gereken yerlerde gizlendiler. Ayılar biliyorsunuz kış uykusuna yattılar. Tabii havalar bu şekilde gitmeye devam ederse doğanın dengesi bozulacak, ağaçlar erkenden uyanacak. Tabii daha sonra don ve buzlanma yaptığı zaman tekrardan çiçekler donacağı için ağaçlar verimsiz bir meyve verecekler. Yani tüm kainattaki tüm canlılar, doğa uyanışa geçtikten sonra tabii böyle bir durumla karşı karşıya kalacaklar. E, bu da tabii olumsuz sonuçları olacak. Bizler e, tüm canlıların e, doğadan istifade etmesi tabii ki daha da zor olacak. E, biz e, zaman zaman e, bunları konuşuyoruz. E, fakat şöyle de bir şey söylemek istiyorum buradan. E, bu aynı zamanda bir sohbet niteliğinde olsun. Biz e, çocuklarımıza, geleceğimize e, umutla bakabilmek için evet onları okutmak istiyoruz. Bir meslek sahibi olmalarını bekliyoruz. Güzel yerlere gelmesini istiyoruz. Fakat e, doğamıza sahip çıkmazsak e, ve doğanın kaynakları sonsuz değil arkadaşlar. Bunları düzgün bir şekilde kullanmazsak, tasarruf yapmazsak, bugün bulduklarımızı e, israf edersek eğer, ilerleyen zamanlarda bu e, meslek sahibi daha iyi olsalar çocuklarımız, çok e, maddi kazançları da çok iyi durumda olsalar ama doğada istifade edecekleri e, şeyleri istifade edemedikten sonra hiçbir şeyin anlamı yok arkadaşlar. O yüzden biz çocuklarımıza her şeyden önce sağlıklı, mutlu, huzurlu, e, çocuklarımızı okullara gönderirken onların eğitim hayatlarının güzel olmasını sağlarken aynı zamanda hayata da hazırlamamız gerekiyor. Bunlara e, doğanın dengesini, doğanın korunması gerektiğini ve doğadan elde ettiğimiz kaynakların sonsuz olmadığını ve bunların bir gün bitebileceğini aktardığımız zaman kullanımını da aynı şekilde daha değerli yapmış oluruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle uygulamamız lazım çocuklarımıza ki onların gelecekteki yaşayacakları, yaşayacakları dünyayı daha da güzelleştirelim. Hani bunu aslında biraz da şöyle anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki okulda teorik bilgiler öğrenilir ama daha sonrasında bir staj vardır. Stajın sonunda da iş hayatına başlarız. Evet, teorik bilgiler çok farklıdır ama stajda öğrendiğimiz ve iş hayatıyla karşılaştığımız zaman bilgiler de çok farklı olur.
Biz de şimdi zaman kaybetmeden e, arıcılık kıyafetlerimizi giyelim. E, körüğümüzü de e, tekrardan harlayalım. Bir an önce kovanımızı birlikte açalım.
Evet arkadaşlar, e, yaklaşık hava sıcaklığının on beş derece olduğu bu günlerde, e, biz kovanlarımızı kış ayı da olsa, e, açıp kontrol edebiliriz. E, ben şimdi çok fazla vakit kaybetmeden arılarımızı bir kontrol edeceğim. E, daha önce vermiş olduğumuz, e, kekleri, fondant şekerini bitirmiş oldukları poşetleri çıkarıyorum. E, içinde kalanları da biraz daha, e, tüketmeleri için bırakacağım. E, kadarıyla sağlıklı gözüküyorlar. Umarım yiyecekleri de yeterlidir çıtalarında ve kışı sağlıklı bir şekilde atlatırlar diyorum. Bakalım, kontrollerimizi tamamlayıp kovanlarımızı hızlıca da kapatıp artık kendi hallerine bırakacağız.
Evet arkadaşlar, ben bugün Heyecan Doğada kanalında sizle kısa bir sohbet de yapmış oldum. Arılarımızı da ziyaret etmiş olduk. Böylelikle bu videomuzu da sonlandırmak istiyorum. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Biz bir sonraki videomuzu ne zaman çekeriz bilmiyorum ama bugün böyle yeni yılın ilk gününde de sizlerle beraber olmak istedim. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın. Heyecan Doğada kanalında kalmaya devam edin.